Ve Titanic'in enkazını görebilmek için 250 bin dolarlık ödeme yapıp ardından da bu küçük denizaltıya binen 5 kişi. Onlarla ilgili iyi bir haber yok. Zaten aşağı yukarı bu dakikalar itibariyle sanırım oksijenlerinin de bitmesi gerekiyor. Eğer tek parça halindeyse bu denizaltı. Ama biraz önce bir son dakika bilgisi elimize ulaştı. Amerikan sahil güvenlik ekipleri Titanic'in batığının yakınlarında parçalar bulduklarını, denizaltına ait olabileceği düşünülen parçalar bulduklarını aktardılar dünyaya. Bu iyiye işaret değil çünkü eğer bir parçalanma varsa zaten içindekilerin yaşıyor olma ihtimali neredeyse hiç yok. Ama kimler bu denizaltının içindeydi, nasıl bir yolculuktan bahsediliyor, ona dair habere de bakalım.
Titanic enkazına turistik sefer yapmak için denize açılan Titan isimli denizaltıdaki yolcular için umutlar tükendi. Pazar günü enkaza ulaşmak için dalışa geçen denizaltı ile iletişim 1 saat 45 dakika sonra kopmuştu. Amerikan Sahil Güvenlik ekibi sorundan 8 saat sonra haberdar oldu ve derhal arama kurtarma operasyonu başladı. Çalışmalara Kanada, İngiltere ve Fransa gibi ülkeler katıldı. Sonar takip sistemleriyle denizin binlerce metre altında ses takibi yapılıyor. Şu ana kadar birkaç kez yakalanan sesler kamuoyuyla paylaşıldı. Ancak denizaltının konumu hala belirlenmiş değil. Arama yapılan bölge çarşamba günü itibarıyla daha da genişletildi. Titanic batığının bulunduğu alana ilave gemiler ve insansız denizaltılar gönderildi. Fransa hükümetinin yolladığı mekanik kollu kurtarma robotu çalışmalara başladı. Kamera donanımlı uzaktan kumandalı denizaltılarda okyanusun dibinde kesintisiz bir şekilde tarama yapıyor. İngiltere'de bölgeye bir denizaltı gönderdi. Başbakanlık Ofisi çalışmaların derhal başladığını duyurdu. Sky News'e konuşan Amerikalı Tuamiral John Mauger, arama alanında hava şartlarının olumsuz seyrettiğini söyledi. Umutla aramaya devam ediyoruz dedi. 250 bin dolar ödeyerek denizaltıya binenler arasında 2 milyarder bulunuyor. Eski NASA astronotu İngiliz milyarder Hamish Harding ve Pakistan asıllı milyarder Şehzade Davut'la oğlu Süleyman da denizaltında. Ayrıca OceanGate şirketinin CEO'suyla Fransız kaşif ve araştırmacı Paul-Henri Nargeolet de ekipteydi.
Go on each dive. Three of those are what we call mission specialists.
Uzmanlar aracın bulunması halinde 5 kişinin çıkarılmasının saatler süreceğini tahmin ediyor. Oksijenlerinin tükendiği tahmin edilen deniz turistlerinin yaşama ihtimaline ise çok düşük bakılıyor.